Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalım şimdi herkese selam. Huawei Y5 2019 modeli şarj soketi nasıl değişiyor onu size paylaşacağım. Telefonun şarj almıyorsa başka bir şarj aleti denemeniz gerekiyor. Başka şarj aleti denedikten sonra hala şarj almıyorsa ya da şarj aleti takarken şu şekilde böyle şarj aleti havada kalıyorsa soketin içi tıkanmıştır. Onu temizlemeniz gerekiyor. Temizlerken ince bir şeyle temizlemeniz gerekiyor. Hani metal olmaması gerekiyor. İnce bir kürdanla temizleyebilirsiniz ya da bir telefoncuya giderek onları temizlesinler. Çünkü metal kısa devre yaptırıyor. Bilginiz olsun. Cihazı sökmek için evvela sim kart yuvasını çıkarmamız gerekiyor. Şu şekilde. Sim kart aparatı çıkarmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim yatağı ekrana zarar vermemektedir. Şu şekilde yuvaya taktıktan sonra hafif bastırıyoruz. Yaylı olduğu için atıyor zaten. İçeride bir yay sistemi var. Mekanizma bastırdıkça geriye doğru atıyor. Bunu çıkarttıktan sonra şöyle ince bir yaprakla dikkatli bir şekilde kenarlardan aralayarak arka kapağı sökebilirsiniz. Eğer arka kapak ilk defa sökülüyorsa biraz daha zor olabilir. Çünkü biz daha önce söktüğümüzden dolayı biraz daha basit sökülüyor. Hani bizim kolay sökmemiz sizi yanıltabilir. Ona göre dikkat etmeniz gerekiyor. Arka kapağı sökerken dikkat edeceğiniz hususlar var. Mesela power tuşu, ses artı ve kısma tuşu. Onlar filmli olduğu için dikkat etmeniz gerekiyor. Zarar görmemesi için. Arka kapağı söktükten sonra dikkatli bir şekilde vidamızı sonra vidala buradaki cıvataları söküyoruz. Bu alttaki cıvatalar standarttır. Hepsi aynı boyda. Anakartın üzerindeki cıvatalar da aynıdır. Çünkü kısa cıvata onun yerine uzun cıvata taktığınız zaman zarar görecektir. Dikkat edin lütfen.
Telefonunuz yere düştü diyelim. O zaman şarj almıyorsa bu ara film var. O yerinde çıkabiliyor. Diyelim şarj alıyordu. Cihaz yere düştü. Şarj almamaya başladı. Cihazı söküp bakmanız gerekiyor. Çünkü ara film yerinde çıkabiliyor. Birazdan söktüğümden sizlere paylaşacağım. Evet, buzzer dediğimiz şu parçayı çıkarıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi cihaz yere düşerken şu ara film yerinde çıkabilir. Bu ara film dediğimiz hemen göstereyim. Şurada ekranı var. O ekranın filmidir aynı zamanda. Hani bu ekstradan bir film değil. Çünkü bazı modellerde, diyelim Huawei'nin diğer modellerde Y6 2019 veya da P Smart 2019, Huawei Mate 20 Lite ya da P20 Lite ara film oluyor. Anakartla şarj soketi bağlantısı. Fakat bu ekranla bir film geliyor. Bilginiz olsun. Bazen bu film yerinde çıkabiliyor. Ondan kaynaklanabilir. Hemen soketi çıkaralım. Evet, soket ilk defa sökülüyorsa biraz zor yerinde çıkabilir. Çünkü yapışkan olduğu için. Evet, böyle board halinde de alabiliyorsunuz. Board'un üzerinde şebeke yuvası var, mikrofon var. Sesiniz karşıya gitmiyorsa şu parçadan yapıyor.
Şarj soketi sadece şunu değiştirseniz daha iyi olur. Ama siz bunu değiştiremeyebilirsiniz çünkü lehimle olduğu için bir teknik servise giderek telefonun şarjı almıyorsa bu bordu değil de sadece bu soketi değiştirsinler. Ha daha kolay olsun diye böyle bütün alıp değiştiriyorlar. Bu sefer yan sanayi olduğu zaman sesiniz karşıya gitmeyebilir. Şebeke problemi oluyor. Bunlara dikkat edelim lütfen. Diyelim anlamıyorsanız bu parçayı alıp kolay oluyor ya. Bu şekilde yapmayın arkadaşlar. Telefonu siz sökebilirsiniz. Telefoncuya giderek sadece bu parçayı değiştirsin. Oradan 15-20 dakika beklerken parçayı değiştirip tekrar takıp alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yerine takalım tekrar. Bu parçayı yerine takarken mıknatıs özelliği olduğu için bazen cıvatalar yapışabilir. Şu şekilde yerine takarken farkına varmadan şarj soketi zarar verebilir ve aynı zamanda ekranda kırılabilir. Buna dikkat edelim lütfen.
Arka kapağı takarken dikkat etmeniz gerekiyor. Power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmli olduğu için bazen kenara sıkılıyor. Kenara sıkıştığı zaman zedelenebiliyor film olduğu için. Buna dikkat edelim lütfen. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.